Herkese merhabalar. Acil Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla onuncu sınıflar sonbahar ödev föyünde permütasyon testiyle karşınızdayız. Hemen ilk sorumuzla testimize başlıyoruz. Birinci sorumuzda yedinin ikili permütasyonları artı altının ikili permütasyonları bölü dördün üçlü permütasyonları işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar permütasyonu ister faktöriyel yöntemiyle ister basit yöntemle yapabilirsiniz. Ben basit yöntemle anlatacağım. Çünkü çoğu öğretmenimiz o şekilde anlatmıştır zaten sizlere. yedinin ikili permütasyonlarında değerli arkadaşlar burada iki olduğu için yedi dahil olmak üzere yediden iki adım, yani yedi ile beraber dahil olmak üzere iki sayı geri gelmeniz lazım. Yani yedi çarpı altı. Burada altının ikili permütasyonları dediği için altı çarpı beş. Burada dördün üçlü permütasyonları dediği için de dört, üç, iki. üç tane sayı geliyorsunuz. iki sayı geliyorsunuz. kırk iki artı otuz bölü dört kere üç on iki, on iki kere iki yirmi dörtten yetmiş ikiyi yirmi dörde böldüğümüzde doğru cevabın B seçeneği, yani üç olduğunu görmüş olursunuz sevgili arkadaşlar. Tabii ki burada faktöriyel yapabilirdiniz ama zaten konuyu biliyorsanız da direkt olarak bu sistemle burada yazan sayı adedi kadar yediden geri gelmeniz gerekiyor. iki tane gelmeniz için de yedi çarpı altı olarak kısaltılmış yöntemle görebiliyorsunuz. N ikiden büyük ve bir pozitif doğal sayı olmak üzere dört tane n'in ikili permütasyonları eşittir. N'in birli permütasyonları artı on beş n eşitliği veriliyor. Buna göre n kaçtır demiş. Aynı mantıkla da yine biz bunu yapacağız. dört çarpı n dahil olmak üzere iki tane sayı yazacağız. N'den geriye doğru n çarpı n eksi bir. N'in birli permütasyonları zaten kendisidir arkadaşlar. Artı on beş n. dört n çarpı n eksi bir on altı n olacak ki n'ler burada birbirlerini ne yapacaklar? Sadeleştirecekler. dört n eksi dört on altıdan dört n eşittir eksi dördü karşıya attığımızda yirmiyi bulacaksınız. Her tarafı dörde böldüğünüzde n ne gelmiş olacak buradan değerli arkadaşlar? beş. Yani doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Üçüncü sorumuzla testimize devam edelim. K kümesi A C I L kümesinin üçlü permütasyonların sayısı kaçtır? Kaç tane eleman var burada? bir, iki, üç, dört. Yani dördün üçlü permütasyonlarını sormuş arkadaşlar. O da dört çarpı üç çarpı ikiden yirmi dört. E seçeneği bu sorumuzun nesi olacaktır değerli arkadaşlar? Cevabı olacaktır diyoruz. Veya şöyle de yapabilirdiniz. üç tane yer çizin. Buraya kaç harften biri gelebilir? dört. Biri geldikten sonra üç. Biri daha geldikten sonra kaç harf kalacaktır? iki harf kalacaktır. yirmi dört tane olduğunda ikinci yolla bu şekilde ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. A bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde bir bulunur ve üç bulunmaz demiş arkadaşlar. Şimdi zaten burada bir bulunacaksa onu yazacağız. üç bulunmayacaksa onu direkt iptal ediyoruz.
E zaten geriye ne kaldı değerli arkadaşlar? Üçlü permütasyonlar. Şimdi birin gelebileceği kaç yer var? Bakın. Şöyle düşünün. Birin gelebileceği üç yer var. Nasıl o? Bir buraya gelebilir, bir buraya gelebilir, bir buraya gelebilir. O yüzden biz buraya bir rakam yazıyoruz. Tamam mı? Yani bu dört basamaklı olsaydı dört ile çarpacaktık. Aynı olayı. Onu demeye çalışıyorum. Şimdi bir yazdık mı artık? Bitti. Geriye kaç tane rakam kaldı? dört. O zaman birini buraya yazacaksın. Buraya da üç tanesinden biri gelecek. Yine aynı şekilde dört, üç, dört, üç. Yani burası on iki geldi. Burası da on iki geldi. Burası da on iki. Zaten hepsi aynı gelir. Sen birin kaç yere gelebileceğini düşünürsen o da üç çarpı on ikiden doğru cevabın kaç gelmiş olacaktır? otuz altı cevabı doğru cevap olacaktır diyoruz. Permütasyon neydi arkadaşlar? Kelime anlamı sıralamaydı. Unutma. Sıralamada bir beş altı, bir altı beş ayrı şeylerdir. Beşinci soru. Kadir kümesindeki harfler kullanılarak harfleri birbirinden farklı üç harfli anlamlı ya da anlamsız kelimeler yazılıyor. Yazılan bu kelimelerde R harfi kesinlikle bulunduğuna göre kaç kelime yazılabilir demiş. Yukarıdaki soruyla aynı. R kaç yere gelebilir? üç harfli yazacağız. Şöyle. R kaç yere gelebilir? bir, iki, üç. O yüzden bunlara bir yazıyoruz. R'yi sildik mi? Geriye kaç harfin kaldı arkadaşım? dört. O zaman buraya dört harften birisi. Buraya da üç harften birisi. Yine aynı şekilde. Yine aynı şekilde. Toplarsam bunları cevabın ne gelecek? otuz altı. Aynı üstteki soru gibi ne yapabilirsin? Bu soruyu düşünebilirsin. Yani sayı ya da harf olmasının bizim için çok büyük bir farkı yok değerli arkadaşlar. Aralarında üç çiftin bulunduğu yedi kişilik bir grup bir lokantaya yemeğe gelmiştir. Dikdörtgen şeklindeki iki sıra halinde toplam sekiz kişilik masaya kişiler arasında boş sandalye bırakmamak ve eşler karşılıklı oturmak üzere bu yedi kişi kaç farklı şekilde oturabilir demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç çift var zaten. Bu altı kişi yapar. yediden altı çıkarttığımızda bir kişi kalır. O bir kişi bir de ne diyor? Kişiler arasında boş sandalye bırakmamak ve eşler karşı oturacak. Şimdi o bir kişi bakın aralardaki şu sandalyelere gelme şansı yok. Çünkü aradaki sandalyelere gelirse burada boşluk olacaktır. Bizim için mantıklı değil. Kişiler arasında boşluk olmayacak diyor. Çünkü karşı tarafta boşluk olmaması lazım. O bir kişi ya buraya gelebilir, ya buraya gelebilir, ya buraya, ya buraya. Yani o bir kişinin gelebileceği, bir kişinin gelebileceği dört yer var. Tamam diyorsun. Sonra silgini alıyorsun. Şunları bir iptal ediyorsun. Tamam mı? Şimdi altı kişi var değil mi? üç çift kaç kişi? altı kişi. O zaman bu altı kişiden birini ben buraya getirmem için altı durum var. E bu altı durumdan birini getirdiğim zaman eşi karşı oturacak mı? Oturdu. Geriye kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı.
Eşi oturdu mu karşıya? Oturdu. Geriye kaç kişi kaldı? iki. Otomatik olarak eşi de oturmuş oldu. O zaman kırmızının burada olduğu durum, yani bu şu x durumu altı çarpı dört çarpı iki olmuş olacak ki kaç farklı bir sistem yapmış oldu burada? kırk sekiz farklı. Ee, bu bir kişi, yani evli olmayan diyelim biz ona. Evli olmayan bir kişinin dört yeri varsa bu sadece bu durum için kırk sekiz ise burası için de kırk sekiz, burası için de kırk sekiz, burası için de kırk sekiz. kırk sekize dördü çarptığımızda yüz doksan iki. Doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız sevgili arkadaşlar? Burada söylemiş olacağız. Güzel, hoş bir soru. Bir kitaplığın bir rafında kitaplar için aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Kitaplığın bu rafında matematik, kimya ve fizik kitapları bulunmaktadır. Kitapların tamamı birbirinden farklıdır. Önemli bir kısım. Matematik kitaplarının sayısı üçtür. Matematik kitaplarının tamamı yan yanadır. Yani bir kitap gibi düşüneceğiz. Elif bu kitapları verilen koşullara bağlı kalarak kitaplığın bu rafına düz bir sıra halinde altı çarpı altı faktöriyel değişik biçimde yerleştirebildiğine göre kitaplığın bu rafında toplam kaç kitap vardır? Şimdi matematikler ne var bak burada? Matematik var, kimya var, fizik var. Kimya ve fizikler yan yana değiller. O yüzden onların toplamına ben ne diyebilirim mesela? X diyebilirim. Okey. Sonuçta matematikler ne olsun? Zaten üç taneymiş. Ama bunların yan yana olmasından dolayı ben yan yana olan kitapları kaç kitap gibi düşünüyorum sanki? Bir kitap. Sanki iple bağlamışın gibi düşüneceksin orada. Bir kitap. Yani toplamda x artı bir kitap varmış gibi düşünüyoruz. Onların kendi arasında yer değiştirmesi x artı bir faktöriyel. Ama matematikler de farklı kitap oldukları için kendi aralarında yer değiştirmesi üç faktöriyel. Bu altı çarpı altı faktöriyelmiş ki şu şunu götürecek. X buradan beş gelecek. Kimya ve fizik kitaplarının toplamı beş. Matematikler de üç tane olduğundan dolayı toplam kitap sayısını soruyor bana. Toplam kitap sayısı beş artı üçten kaç tane olmuş olacak sevgili arkadaşlar? sekiz tane olduğunu söylemiş olacağız. Yani biz çoğunlukla test kitaplarında bunu direkt kitap olarak işte şu kadar matematik, şu kadar kimya, şu kadar fizik var der. İşte şunlar bir arada olacak şekilde der. Ona göre sorulur ama bu güzel hazırlanmış. Onu söyleyebiliriz. A kümesi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümesi elemanlarıyla en az iki basamağı aynı olan üç basamaklı kaç sayı yazılabilir diye bize sormuş değerli arkadaşlar. Şimdi en az iki basamağı aynı ne demek? Ya iki basamak aynı olacak ya da kaç basamak aynı olacak? üç basamak aynı olacak. Çünkü en az kelimesinin bana getirdiği yetki bu. O zaman ne olacak arkadaşlar? Rakamları farklı olmayacak. O zaman biz tersten düşünürsek tüm durumdan Rakamları farklı olan durumları çıkartırsak sevgili arkadaşlar, geriye kalan durumlarda en az iki basamağı aynı olan durumlar olmayacak mı? Ve o zaman ne yapacağız? Tüm durum üç basamaklı yazıyoruz. sıfır başa gelemez. beş. sıfır devreye girdi. altı, altı. Eksi. Rakamları farklı yazıyoruz. sıfır başa gelemez. beş. sıfır devreye girdi. Yine beş. Bir tane daha buraya yazdığımız için dört olacak. O zaman altı kere altı otuz altı yüz seksen. O da yüz seksen eksi yirmi beş yüz. Doğru cevabımın E seçeneğindeki seksen olduğunu ne yapmış olacağım? Söylemiş olacağım. Biz bu e, tüm durumdan, yani şimdi bakın iki basamağı aynı olanları düşünmek çok kolay değil. Birden fazla çünkü yöntem geliştirmek zorundasın. Çünkü yüzler onlar aynı olup onlar birler aynı olup durumları var. Hadi üç aynı olan çok zor değil. Zaten onda beş tane olacak. beş yüz elli beş, dört yüz kırk dört gibi ama o ikisi aynı olanlarda bayağı düşünmek zorundasın arkadaşım. O yüzden biz olmayan durum çok azsa ve bir iki durumsa tümünden olmayan durumları çıkartmamız bu sorular için daha net bir cevaptır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Aşağıda gösterilen bulmaca karelerinin içlerine bir, iki, üç ve dört rakamlarından biri yazılacaktır. Herhangi bir satır veya sütunda tekrar eden rakam yoktur demiş. Güzel. Boyanmış karelere herhangi bir sayı yazılmayacaktır. Bulmacanın belli bir kısmı yukarıda verildiği, verilen şekildeki gibi doldurulmuştur. Buna göre bulmacanın geri kalan kısmı kaç farklı şekilde doldurulabilir demiş. Zaten bir ve ikiyi yazmışız yukarıda. O zaman geriye kaç rakam kaldı? iki rakam. iki rakamdan birini buraya, bir rakamdan birini buraya yazdık. Aynı şekilde buraya da iki rakam yazmışız. Buraya iki rakamdan birini yazarsak buraya bir rakamdan birini gelecek. Yine buraya iki rakam yazmışız. Ki bunlar aynı olmamasını sağlayabiliriz çok rahatlıkla. Buraya iki rakamdan birini, buraya bir rakamdan birini yazacağız arkadaşlar. O zaman zaten burada bakın dört ile üç, bir ile iki aynı değiller zaten. O yüzden bir sıkıntımız yok. O zaman iki çarpı iki çarpı iki çarpı bir çarpı bir çarpı birden toplam kaç durum meydana geldi? sekiz durum meydana geldiğini söylemiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, kısaca mantığımız, kısaca mantığımız bu. Hemen diğer onuncu sorumuza devam ediyoruz. Bir konferansa dinleyici olarak katılmak üzere bir okulun lise ve ilköğretim kısmından dörder öğrenci ve birer öğretmenden oluşan iki grup seçilmiştir. Bu iki grup konferansa aynı serviste gidecektir. Servis aracı toplam on iki kişilik yolcu kapasiteli olup şoförün yanındaki koltuk iki kişiliktir. Öğretmenler şoför yanına oturmak şartıyla bu iki grup bu servise kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Şimdi zaten on iki kişilik yolcu kapasitesi olup şoförün yanındaki koltuk iki kişilik olduğundan dolayı arkadaşlar o iki koltuğa öğretmen oturacağı için onlar kendi arasında yer değiştirebilir sadece. iki faktöriyel. Geriye de zaten kaç koltuğun kaldı burada? on iki kişilikti. İkisini öğretmenler oturdu. on kişi kaldı. onun sekizli sıralanmaları, yani Edirne seçeneği benim buradaki sorumun nesi olacaktır? Doğru cevabı olacaktır diyoruz.
Yani on tane boş yerim var. Düşün şöyle on tane boş yerim var. E sen sonuçta bu birinci koltuğa kaç öğrenci gelebilir? ondan bir tanesi. İkinci koltuğa dokuzdan bir tanesi. onun sekizli permütasyonları zaten on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç diye gidecek. O da bunu verecek bize diyoruz. on birin sorumuza devam edelim. Verilen hesap makinesi üzerinde verilen hesap makinesinin üzerinde tek rakam yazılı tuşları bozuk olup basılınca herhangi bir sayı göstermemektedir. Buna göre bu hesap makinesi çalışan birinin yazamayacağı kaç tane üç basamaklı sayı vardır demiş. Bakın tek rakamlar yani bir, üç, beş, yedi ve dokuzu ne yapamıyorsunuz arkadaşlar? Yazamıyorsunuz. Bir kere üç basamaklı kaç sayı var? Önce ona bakalım. Toplam durum üç basamaklı. Kaç rakamım var burada? on rakam var. O zaman buraya dokuz rakamdan biri gelecek. on, on, dokuz yüz tane üç basamaklı var. Tamam. Ben şimdi yazabildiklerime bakayım. Yazamayacağım soruyor çünkü. Yazılabilenlere bakalım. Şimdi kimler kullanacağım yazılabilenlerde? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Burada rakamlar farklı ve benzeri bir şey dememiş. O yüzden buraya dört taneden biri gelecek. Buraya beş taneden biri gelecek. Buraya da beş taneden biri gelecek ki bu beş kere beş yirmi beş. yüz tane üç basamaklı sayı yazabilirim. Sayı ne yapılabilir? Yazılabilir. O zaman yazılamayan dokuz yüz eksi yüzden toplam sekiz yüz tane, yani D seçeneğinin burada doğru cevap olduğunu söylemiş olursun sevgili arkadaşım. on ikinci soru. Tersten ve düzden okunuşları aynı olan sayılara palindrom sayı denir. Örneğin yirmi bir bin beş yüz on iki ve üç milyon üç yüz bir bin otuz üç sayıları birer palindrom sayıdır. Buna göre beş basamaklı palindrom sayılardan kaç tanesi tek sayıdır demiş. O zaman değerli arkadaşlar şöyle beş basamaklı bir palindrom sayı yazacağız. Sıkıntı yok. Buraya mutlaka ne gelmek zorunda? Burasıyla son basamak aynı olacağı için tek rakam gelmek zorunda. Tek rakamlar bir, üç, beş, yedi, dokuz. Yani sen buraya beş rakamdan birini yazdın ki aynı rakam buraya yazacağın için bir daha rakam yaz, yazmana gerek yok. E, o zaman buraya geri kalan on rakamdan herhangi birini yazabilirsin. O zaman buraya gene aynı rakam yazacağım. Buraya da on rakamdan birini yazabilirsin. O da beş çarpı on çarpı ondan doğru cevabın ne olacaktır? beş yüz tane tek basamaklı sayı ne yapabiliyoruz? Bu şekilde baştan ve sondan okunuşları aynı olan sayı yazabiliyoruz. Çünkü buralara bu burasıyla burası aynı, burasıyla burası aynı olduğu için oraya artık bir rakam gelme şansı yok. Buraya yazdığın rakama aynısı gelecek. O yüzden oraya herhangi bir şey vermene gerek yok. on üç. dört farklı matematik, üç farklı fizik ve iki farklı Türkçe kitabı düz bir rafa sıralanacaktır demiş. Fizik kitaplarının tamamı bir arada olacak. Şunlar bir arada olacaklarmış. Herhangi iki matematik kitabı yan yana gelmeyecektir demiş değerli arkadaşlar. Hmm. Yani matematik kitapları ne olacak burada? Yan yana gelmeyecekse şöyle bir mantık kurmamız lazım. Şimdi fizik kitapları bir kitap.
İki farklı Türkçe kitabı da bu. Bu ikisinin toplamı sanki üç kitap varmış gibi. Şöyle üç tane kitap var diyelim. Bunlar kim? Fizikler ve Türkçeler. E, matematikler nereye gelecek? Buralara gelmek zorunda. Başka bir şans var mı? Yok. O zaman bak şunlar matematik bir, matematik iki, matematik üç ve matematik dört. Matematikler kendi arasında yer değiştirebilir mi? Evet. dört faktöriyel. Bu üç kitap zaten üç faktöriyel yapacak mı? Şu maviler. Birinci, ikinci ve üçüncü. Şunlar yan yana olduğu için tek kitap gibi düşündük bunu. Ama fizik kitapları da kendi arasında yer değiştirebilir mi? Evet, onlar da yer değiştirebilir. Beraberler çünkü onlar. bir, iki, üçü sen iki, üç, bir, üç, iki, bir yazabilirsin. O zaman doğru cevabım dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel üç faktöriyelden on üçüncü sorumuzun doğru cevabı da yine D seçeneği olduğunu söylemiş olalım. Hoş bir soru. İşte matematiklerin nasıl gelebileceğini burada öngörmen gerekiyor sevgili arkadaşım. on dördüncü soruyla artık testimizin sondan dördüncü sorusuna gelmiş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz A kümesinin elemanları kullanarak rakamlar farklı beş basamaklı sayılar yazılacaktır. Buna göre yazılan sayılardan kaç tanesinde arka arkaya gelen basamaklardan herhangi üçü soldan sağa doğru sırasıyla yan yana iki, bir ve üç rakamlarından oluşur demiş değerli arkadaşlar. Yani iki, bir, üç beraber olacaklar. Bakın iki, bir, üç, iki, bir, üçü şöyle bir kutuya ne yapacaksın sen? Yazacaksın. iki, bir, üçü sildin. Bunlar kendi arasında da yer değiştiremeyecekler arkadaşlar. Unutma bak, kendi arasında da yer değiştiremeyecekler. Şimdi kaç basamaklı yazacaksın sen? beş. Şöyle beş basamak. iki, bir, üç. üç basamağı alınca şöyle düşünelim. Şunu şöyle tekrar yapalım. iki, bir, üç. Mesela şöyle üç basamağı geldi. Tamam. iki basamak mı kaldı? Kaç tane rakam var? beş. beş çarpı dört. Kaç geldi? yirmi. Cevabı yazıyorum ben direkt. Ona dikkat, <laughs> hemen aklım oraya gitti. Sonra ne olabilir? iki, bir, üç böyle gelebilir. Yine beş, dört. Yine yirmi. Veya iki, bir, üç böyle gelebilir. Yine beş, dört. Yine yirmi. O zaman üç tane yirmi ne yapacaktır değerli arkadaşlar? Burada topladığımızda altmışı verecektir ki iki, bir, üç kesinlikle yer değiştiremiyor. on beşinci sorumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada karenin sarı renkli en üst satırına yazılan rakamların toplamı altıymış. E, altıyı verebilecek sadece bir durum var. Kim o? bir, iki, üç. Ama bu bir, iki, üç kendi aralarında ne yapabilir? Yer değiştirebilir. E, kaç farklı şekilde? üç faktöriyel, yani altı farklı şekilde yerleştirebilir. İlk madde ne diyor? Karenin köşegenleri üzerindeki birim karelere yazılan rakamların çarpımı beşin katıdır. Şimdi karenin köşegenlerini ben çizmiş olsam bir tanesi bu, bir tanesi de bu olmak zorunda. E bu iki köşegenin de çarpımları beşin katı. Şimdi ben buraya beş yazsam buranın beşin çarpımı olup olmayacağını bilemem. Ki olmaz zaten. O yüzden beşin gelebileceği tek bir yer var arkadaşlar. Neresi? Şurası. Buraya da beş yazacağız. Şimdi biri kullandık, iki, üçü, beşi kullandık. Geriye kaç tane yerim kaldı burada? Dikkat edersen bir, iki, üç, dört, beş. O zaman buraya Bu kısma gelebilecek beş, sonra bu kısma dört, bu kısma üç, iki, bir. Yani beş faktöriyel olarak gelmiş olacak. E altı durum zaten burada her durum için beş faktöriyelse altı çarpı beş faktöriyelden bu da ne olacaktır arkadaşlar? altı faktöriyel. Yani doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Çok güzel, hoş bir soru. on altıncı sorumuzla artık testimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. A bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesi elemanları birer kez kullanılarak altı basamaklı sayılar yazılacaktır. Yazılan bu sayıların kaç tanesinde iki ve üç rakamları beş rakamının solunda kalır demiş. Şimdi değerli arkadaşlar burada bir mantık kuracağız. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Burada iki ve üç rakamları beş rakamın solunda kalacak diyor. iki, üçü ve beşi böyle göreceğiz her türlü. Ya da iki ile üç yer değiştirmiş olacak. Ama beş her zaman bunların neresinde kalacak? Sağ tarafında kalacak. O zaman ben zaten iki, üç ve beşi kullandım zaten. Bir daha kullanma gibi bir şansım yok. Ama acaba bu bir, dört, altı nerelere gelebilir? Önce mesela birin gelebileceği kaç yer var ona bakalım bir. Her iki sayının arasında gelebilir. Mesela buraya gelebilir, buraya, buraya ve buraya. O yüzden birin gelebileceği, birin gelebileceği toplam kaç yer var? dört yer var. Tamam. E, sonrasında dikkat edersen ben mesela biri nereye yaz- yazayım? biri şuraya yazdım. Artık yeni yerler açıldı fark ettiysen. Burada artık birin de yanına sayılar gelebilir. O zaman altının gelebileceği burası var gene. Burası var, burası var. Yine burası var ve burası var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yani dördün veya altının fark etmez. dördün gelebileceği kaç yer var? beş yer var. Mesela dördü nereye yazdık? Şuraya yazdık. O zaman yeni yerler açıldı gene. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altının gelebileceği de altı yer var. E zaten iki ile üç kendi aralarında yer değiştirebilir mi? Tabii ki. Yani burada iki, üç ile illa yirmi üç şeklinde olacak diye bir kavram söylememiş. O yüzden dört çarpı beş çarpı altı bir de bunların kendi arasında yer değiştirmesi iki faktöriyel olduğundan doğru cevabımız iki yüz kırk, yani E seçeneği olacağını söylüyoruz değerli arkadaşlar. on yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesi elemanlarının tamamı aşağıda gösterilen, evet, üst satırda bulunan sayılar hemen altında bulunan sayılardan daha büyük olmak zorunda. O zaman bir kere zaten altı yukarı geleceği kesin. Bunda hemfikiriz. Bir de mutlaka yukarıda gelme gibi bir şansı yok. Sonuçta bir yazdığınız vakit diğerlerin hepsi daha büyük olacağı için gelemez. Bir hep mutlaka aşağıda olacak. Ve üst satırda bulunan sayılar toplamı kaçın katı olacak? üçün katı olacak. Şimdi altı ile biri zaten biri yukarıda biri aşağıda olduğu için bir daha yazma şansım yok. Şimdi sonra üçün toplamı olması için iki ve kaç alabilirim mesela? dört alabilirim. Başka bir çarem yok çünkü.
üç ile altı üç, bir daha başka bir şey alamam çünkü toplam üçün katı yapmaz. altı dört iki zaten aldık zaten. altı beş on bir dört. Yani bir de beş ile dördü alabilirim. Yani benim yazacağım yukarıya iki dört altıdı veya e, dört beş altı yazacağım. Şimdi mesela iki dört altı sistemini düşünelim. iki dört altı düşünelim. Bu iki dört altı kendi arasında üç faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Ama ne yaparsanız yapın. Ne yaparsanız yapın. ikinin altına yazacağınız sayı mutlaka ne olmak zorunda? bir olmak zorunda. Geriye ne kaldı? bir, üç, beş kaldı. E bunun altına yazacaksın üç, beş. Tek durum var fark ettiysen. Ne varmış? Tek durum var. O zaman mantık böyle. Hemen bir kare daha çiz. Bu şekilde bir dikdörtgen daha çizelim. Bu sefer yukarıya dört, beş, altı yazalım. Yine onlar üç faktöriyeldir. Ama bakın geriye zaten kimler kaldı? bir, iki, üç. Nereye yazarsan yaz fark eder mi? Bunun altında bir, iki, üç gelir. Bunun altında bir, iki, üç gelir. Bunun altında bir, iki, üç gelir. Yani bir, iki, üçü sen istediğin gibi ne yapabilirsin burada? Kendi arasında sıralayabilirsin. Yani üç faktöriyel gelecek. Buradan otuz altı durum. Buradan altı durum. otuz altı artı altıdan da kaç durum meydana gelecek arkadaşlar? kırk iki. Yani on yedinci sorumuzun doğru cevabına B seçeneği olarak söylemiş oluyoruz. Evet, güzel bir permütasyon testiyle burada bölümümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. İkinci testimizi. Üçüncü testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kanallarımıza abone olmayı da unutmayın. Sevgilerle.